Hüsnü Bey.
Evet.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı akşamlar.
İyi geceler Hüsnü Bey.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şu an dua ediyordum. Ee, isabet oldu.
Niye dua ediyorsunuz gecenin bu saatinde? Ya, ya...
Allah'ım karılarımızı, kızlarımızı marketçi sefadan uzak tut diye dua ediyordum.
Evet, etmemiz gerekiyor. Kendisi gidiyor, kendisi gidiyor, karı kız kesiyor ama giden karı kızı diyor ki kötüdür onlar diyor.
Evet, evet. E, muhakkak. Kişi kendinden bilir işi derler bizim buralarda.
Sefa. Evet. Hüsnü, ismin çok erotik.
Teşekkür ediyorum. İlk defa böyle bir tepkiyle karşılaştım <laughs> ismime karşı.
Gerçekten erotik bir isim.
Allah Allah.
Evet.
Aktif olarak mı, pasif olarak mı?
Sizin tercihinizi bilemeyiz tabii, aktif olarak pasif olarak bir isminizin erotik, yani erotik isim, aktif erotik isim, pasif erotik isim, öyle bir şey duymadım ben hiç. İsim isim isimdir, erotikse erotiktir bu.
Ya ben, be, benzetme gece on ikide olunca e, ben de şok oldum yani.
Enteresan. Ha, İngilizce'de vardır böyle aktif pasif cümleler, cümle yapıları ama İngilizce'de vardır öyle aktif cümleler, pasif cümleler.
Evet.
Ama ben Türkçe'de bizim böyle bir cümlemiz var mı aktif cümle
Dedemden yadigar.
Yok.
pasif cümle diye bir cümlede?
Yok.
Muzocuğum isim dedemden yadigar. Dedemden yadigar.
Deden de var mıydı böyle bir erotiklik? Hatır.
Dedemi hiç tanımadım. Ben e, doğmadan yıllar önce vefat etmiş kendisi.
E anneanne,
Allah rahmet.
Tanıyamadım.
babaanne, yani kimin kocası, hangisi dede?
Babamın babası.
Babanın babası. Peki babaannen ne derdi?
Evet.
Babaannenle konuşma imkanı bulmuş muydu? Mesela hani yakışıklı,
Ben o da ben çok küçükken o da ölmüş.
sizin sülaleye de kıran gelmiş.
Evet, evet, evet. Maalesef öyle bir sıkıntı var. Fakat e, e, dedem bayağı e, anlatılana göre iyi bir adam.
Peki şey oldu mu yani, hani şöyle anlayabilirsin en azından. Mesela yıllar sonra e, kapıya gelenler oldu mu? Mesela bizim e, evimize çok gelen giden olurdu dedemde. Kapı çalardı, bir bakmışın kadın gelmiş. Ben hayal meyal hatırlıyorum. Buyurun, selamun aleyküm. Hiç aleyküm selam falan demez kadın. Sinirli belli.
Evet.
Yanında çocuk. Kim bu? Dedemden.
Yok, yok, yok.
Aa, biz derdik ki bu dedem de... Dedeciğim ne olur beni affet.
Onları yaşamadık ama kadınlarla arası iyi.
Dedi, her iki dedem de. Bir dakika dur. Her iki dedemden de af diliyorum Allah'ım, şaka yapıyorum sadece. Bunlar numara tabii sadece. Dedem böyle bir şey yapmıyor. Ne olur onları orada şey sıkıştırmayalım. De, de, bu gece rüyama da gelmesin. Dedim bu dedem hangisi? Hangi dedem? Ben çocukluğumda hep kulağıma bunlarla büyüdüm ben.
Abi ya.
Anneme derdim, anne dedem niye böyleymiş? Karışma sen çocuk şey derdi. Vurur.
Zor çocukluk geçti.
O yüzden sordum ben ki benim dedemin adı, iki dedemin adı da erotik değildi. Sizinkisi çok erotik, size de <laughs> geçmiş. Ama sizde ben böyle bir yapı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani dedeniz belki böyle değilse bile sizde var böyle bir şey.
Teşekkür ediyorum.
Ha, hoşunuza mı gidiyor erotik olmak?
Gitmesin mi?
Bu çok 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 bir ses geliyor. Bir şey mi çakıyorsunuz?
Şu an sinyal yaktım da.
Yol, yolda.
Sinyaliniz bayağı maşallah sanki bir şey çakıyor gibi. Çık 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 çık.
Tırcı.
Evet. Biraz gürültülü çalışıyor kendileri.
Abi tır, tır ama abi.
Ben eskiden tır şoförlüğü yaptım Hüsnü Bey.
Ne kadar güzel. Süper Viper değil miydiniz siz az önce?
E, ger- gerçekten güzel. Efendim?
Süper Viper neydi o az önceki beyefendinin mesleği bu?
Supervisor.
<laughs> Süper Viper.
O, evet, supervisor'lık da yaptım.
Ondan değil miydiniz siz?
Yapmadığı yok.
Çok işi
Maşallah.
Fe, feleğin çemberinden geçmiş adamcağız.
yaptım ben yani.
Ne yapsın?
Normal bir şey. Yani zaten onları yapmadan burada mikrofon başına oturtmuyorlar adamı.
Evet, ne kadar güzel. Ben de bir dönem radyoculuk yapmıştım.
Onları yapmanız gerekiyor. Ya işte yapar. Ne zaman yaptınız radyoculuğu siz?
iki bin on yılında olması lazım.
Daha. Nasıl programlar yapıyordunuz?
iki bin on. Efendim ben Dergah-ı Tuğra diye bir program yapıyordum. Bizim programımız biraz daha e, tasavvufi bir programdı diyebiliriz yani.
Neydi mesela? Ne, ne yapılıyordu?
Tasavvufi.
O zaman malumunuz bir referandum vardı memleketimizde. Referandumdan önce işte konuklarımız vardı. Siyasi partilerden konukları çağırıp başka bir hafta hocalarımız geliyordu. Hocalarımızla ilgili mesela e, Ramazan ayı yaklaşıyor. Ramazan'la ilgili bir şeyler konuşuyorduk.
Evet.
Veya e, bir namazla ilgili bir şeyler konuşuyorduk. Bir vaazla ilgili, sünnetle ilgili bir şeyler gibi.
Yani dini sohbet, yani bir de daha ağırlıklıydı. Dini, dini sohbet ağırlıklıydı programınız ya.
Gibi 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 dini ve milli sohbetler ediliyordu. Öyle bir program yapmıştım bir dönem. Tabii sizler gibi değil yani, e, hayatımı adamadım ben o iş için. Benimki bir nevi hobiydi.
Ama güzelmiş. Beğenmediniz, mutlu olmadınız mı yaptığınız programlardan?
Teşekkür ediyorum. Efendim?
Yaptığınız programlardan mutlu olmamış mıydınız?
Aa, son derece mutlu oldum. Çevremdeki insanlar dinledikçe, e, onlardan aldığım tepkileri duydukça, olumlu tepkileri duydukça özellikle e, daha da mutluluğum arttı. Şu anda tır şoförlüğü yapıyorum ama.
Ben de tır şoförlüğü yaparken çok olumlu tepki alıyordum çevremden. Mesela benim, efendim,
Sinyalinizi siz de yakıyordunuz o zaman. Sinyalinizi yakıyordunuz, olumlu tepki alıyordunuz.
bütün trafik kurallarına uyardım. Sinyalimi e, kullanırdım, emniyet kemerimi takardım.
Ben de muazzam olarak.
Vitesimi hiçbir zaman daha geçirirken gaç guç sesi hiç. Bazen ben bakıyorum mesela debriyaja tam basmıyorlar, vitesi geçirirken dişliyi zorluyorlar. Ben asla.
Benim, <laughs> benim arabam otomatik. Debriyaj yok, sıkıntı yok bende o konuda.
<laughs>
Yani eğer öyle olmasaydı dişli kalmayacak mıydı? Anla, onu mu demeye çalışıyorsunuz yani?
Ya bilemem. Muhakkak sürttürdüğümüz zamanlar olur yani. Ne kadar uslu olursanız olun.
Ne yaptım diyor? Ne diyor?
Sürttürdüğümüz hani garç kurt ses çıkarttığımız anlar muhakkak olabilir yani.
Söktürdüğümüz zamanlar oluyor diyor. <laughs>
Ha şimdi otomatik olduğu için o ihtimal yok tabii yani öyle bir anladım.
O ihtimal yok tabii ya. Artık scooter motosiklet gibi gaza basıyorsunuz gidiyor.
Anladım. <clears throat> Peki ee, bu şeyi ne yapıyorsunuz yani mesela uzun yollara yola gidiyorsunuz değil mi? Uzun yol şoförüsünüz.
Sayılır. Damper işi yapıyoruz. Çok uzun değil ama yine de günlük yedi yüz sekiz yüz kilometre yaptığımız oluyor.
Ne iş yapıyorsunuz? Anlamadım.
Damper, damper. Kömür taşıyoruz efendim.
Ha, damper. Cüce, sen damper gördün mü hiç?
Evet.
Görmedim ama çok duydum yani. Damperli kamyon lafını çok duydum.
Damper hiç görmedin mi?
Yok, görmedim.
Abisi Hüsnü.
<laughs>
Buyurun.
Sizin damper varmış. Bu cüce bizim damper görmemiş.
Aa, kısaca tarif edeyim. Düğmesi var, basıyorsunuz o kalkıyor.
Hayır, damper görmek, şimdi görmekle tarif olmaz.
Tarifli olmaz ki yani şimdi.
Bir gün sizi radyonun kapısına bekliyoruz. İstanbul'da mısınız? Aa, Akhisar'mış.
Akhisar şu an Salihli'ye doğru gidiyor.
O zaman olmuyor o. O halde sizle konuşurken hazır şunu söyleyelim. Ee, bizim bu Ulus civarında olan bir kamyonumuz varsa, eğer bizi dinleyenler içinde şoförümüz, bir gece lütfen yayının bitişinde bir de olabilir. Ya da ben yayındayken ne zaman müsait olursa kamyon şoförümüz. Cüce e, kamyon şoförü ya da tır şoförü arkadaşlara söylüyorum. Damperi olanlara söylüyorum. E, damperinizi göstermenizi rica ediyorum bir gece. Buraya gelirseniz lütfen damperinizi cüce gelin, kapıdaki güvenlikçi arkadaşa söyleyin, biz Muzo için geldik. Muzo bizi davet etti e, deyin.
Evet.
Kamyon gece geç saate geldiğinde sorun olmaz. Ee, en azından bir beş dakika kapıdan bir dampere bakar çıkar.
Yalnız Muzo, sen güvenlikçiyi bu konuda uyar.
U- Tamam, fark etmez, ben uyarım.
Şayet ben gelirsem şimdi aramızda güvenlikçiyle çok tuhaf bir şey olur yani.
Zaten bundan önce de ben başka bir yer, radyoda yayın yaparken bir gece yine ben çıktığımda on, on diye bir ses, gece yarısı. Tırın biri gelmiş karşıda duruyor. Neymiş bunun zoru dedim. Muzo Bey size gelmiş dedi. <laughs> Koskoca tır. Birader ne yapıyorsun dedim. Abi gözünü seveyim ne olur gel seninle kum çekiyorum. Kum bir tur atalım, kum çekelim dedi. Oğlum sen beni her tutanla gidiyorum gece yarısı kum çıkar. Nereye gideceğiz dedim. Kemerburgaz'a gideceğiz abi, Kemerburgaz. <laughs>
E abi sen dersen ben onu da yaptım, bunu da yaptım. <laughs> İster istemez derler.
Vallahi tutacak Kemerburgaz'ın ormanlarına beni götürecek, kum çekeceğiz bir işiz.
<laughs> Atarsınız bir tur. <laughs>
Evet, dediğim hakikaten ha, teklifim geçerli. E, tabii Akhisar'dan gelemez ama İstanbul civarında kamyoncu arkadaşlardan damperi olan, hani bilemiyoruz ya biz bu işi. Ben gördüm ama cüce hiç görmemiş. Yolunuz buraya düşerse bizi lütfen bir ziyaret edin. Deyin ki ben geldim kamyona, selamun aleyküm. Bizim güvenlikler gibi buyurun, kime geldiniz?